Ne? Merhaba arkadaşlar, bugün köpek aldık. Köpek.
Çalıştır bakalım köpeğini. Nasılmış?
Merhaba.
Çalıştır bakalım, koy bakalım yere.
Koyarım. Benim sayıyor.
Çok güzel. <laughs> Al bakalım köpeğini, merdivenlere doğru gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Babam da orada.
Hadi gel içeride çalıştıralım. Yürü.
Hadi saati çalıştıralım.
Evet.
Hadi gel.
Yürü bakalım.
Yürü bakalım. Gözleri de var.
Hı. Onun ismi ne?
Ben biliyorum.
Ne olsun ismi? Sen bul bakalım. İsim bulalım ona, tamam mı?
Şimdi bulalım. Hadi bulalım.
Hadi yürü bakalım, düşünelim bir yandan da. <laughs>
Anne.
Evet.
Takmi.
Ne?
Takmi.
Takmin? <laughs> O ne? <laughs> Gel hadi bakalım. Hadi yürü bakalım, yürü bakalım, köpeğinle birlikte görelim. Bakalım köpeğine.
Köpeğiz.
Ay çok güzelmiş.
Bak yerlerden ışık çıkıyor.
Ha?
Yerlerden ışık çıkıyor.
Geç kalkalım. Çabuk çabuk çabuk. Yürü. <laughs> Yürü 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 yürü. Yürü bakalım.
Yürü bakalım. Şöyle.
Gel böyle.
Şöyle gel.
Gel böyle.
Meyve köpeği.
Şöyle gel, şöyle gel. Gel böyle.
Ne oldu?
Kapıdan gel böyle.
Ne oldu anne?
Şöyle geç. Şöyle geç. Sür bakalım. Şu tarafa doğru sür.
Tamam. Şuraya.
Bu tarafa. <laughs> Çok güzelmiş.
Hadi gel gidelim.
Gel bu tarafa geç bakalım.
Hadi başka bir şey bulalım.
Al köpeğin eline.
Ay düştü köpeğim.
Hadi bay bay de bakalım.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.